Bismillah diyelim. Şimdi öyle bir şeydir ki insanın hakikati ilahi nazarda, yani nasıl Kur'an ve sünnette bildirildiği şekilde insanın hakikati vardır. O hakikatinde insan öyledir ki onun ekmeğini yer. Sanıyor ya insan, o sandıkça aldığını, anladığını sanmakla da yaşıyor. Bir de yaşayan var, nasipli diyoruz. Onlar işte sandığını artık uyanmış, aldandığını uyanmış. Bu makbuldür. En makbulü de hiç unutmayalım. Gerçekten yakına ulaşmışlar. Aynel olmuşlar, hakkal olmuşlar. Bunlar zaten Rabbil Alemini bilmişler, bulmuşlar. Yani Rabbil Alemin'le araları güzel. Araları güzel. Ay, o nedir ne değildir bilmiyoruz şimdi onu. Baksana orada ne var? Kuş mudur o? Ölmüş galiba. He, gelmiş burada ölmüş. Her neyse. Şimdi insan o yüzden özgürlük diyoruz ya, özgürlük nasıl zahirde belli kalıplardadır değil mi? Cezaevine giriyor insan, bazı insanlar orayı benimsiyor. Yani ha içerisi ha içerisi fark etmiyor. O orada özgür. Ama bazı ruhlar var orada, örneğin o esaretin bilincinde, şuurunda özgür değil. Üzüntüsü var, halleniyor, bunalımlara giriyor değil mi? İşte tasavvufta da Allah rızası yolunda da aynı öyle olmak lazım gerekiyor. Şimdi insan o derinliğe girmediği zaman, o yakınenliğe gelmediği zaman şuuru olmuyor. Niye? Zaten o kalıp diyor ki o kalıp ne yaşırsa tamam. Ne şey yapsa okey. Ama o kalıptan nasıl yırtılır? O kalıbın kendisiyle savaşması lazım. Kendisiyle. İnancıyla, zihniyetiyle, düşünceleriyle bunlarla savaşması lazım. Özgürlük o zaman. Özgür olmadıkça da insan uyanamıyor. Uyandığını zannetmek çok basit. Bu nasıl bir şey? Zaten imanın hassasiyetinde var. Taklidi iman sahibi bellidir. Tahkiki iman sahibi bellidir. Taklidin şuuru olmayanın inancı çok başkadır. Hele bu zamanın insanında gerçekten taklit şuuru yok. İşitmiş, o işittiklerini yakinen zannediyor, yakinen. Yani taklitle sorgulamıyor. İtikat öğrenmeye meyilli değil. Alimlere de yanaşmıyor. Çünkü niye? Bak, taklit şuuru dahil yok. Öyle zamanlardan geçiyoruz. Yani öyle kötü zamanlar bu zamanlar. İnsan çünkü zanla öyle bir hale gelmiş ki aynen Hristiyan ve Yahudiler gibi.
Gerçekten öyle. Şuur sıfır. Bu zaman insanı böyle. İşte tarikata girmeyle olmuyor. Devamını getirmedikten sonra olmuyor. Olsa o insan avamdaki Müslüman gibi. Avamı değişmemiş. Tasavvufu var, zikri var ama zihniyet avami zihniyet. İşte şuursuzluk diyoruz biz buna. Şuursuz insan Allah bize zahirde ne güzel gösteriyor. Uyuşturucu içmiş insanın görmedik mi, görmedik mi bilmiyor muyuz? O şuuru var mı adamın? Sıfır şuuru var. Zahirde öyle değil mi? Sıfır şuuru var. İşte dini Allah rızası yolunda aynısı oluyor. Müslüman tamam, şuur yok, basiret yok, feraset yok, idrak yok. Yani bir Müslümanda bunların olması lazım. Allah Azze Celle Celle nasiplendiği bir Müslümanda bunlar olur. Çünkü müminin ferasetinden korkun denmiş. Allah Resulü öyle söylemiş. Yok. Neden? Çünkü böyle bir hastalık var ki dünyada inançlar kanserli esverin olmuş. Kanserli olmuş. Kanserli hasta gibi. Neydi hatırla? Kanserli hasta var şimdi. İki tane kanserli hasta var. Biri erken tedavi görüyor. Biri işte hiç daha baktırmamış. Şen, şatrak yaşıyor ama içeride kanser var. Haberi yok ama. İlerliyor ama acısı daha düşmediği için, o evreye bilmediği için, hastaneye gitmediği için ondan haberi yok. İşte din de aynı öyle olmuş. Kanserli inancı var içinde. Bundan hiç meşgul olan yok. Hani tedavi olma şeyi yok. Erken teşhis çok önemli. Tarikatta, tasavvufta da erken teşhis çok önemli. Adam ne diyor? 15-20 yıllık sofim kafa aynı. Sebep ne işte bu. İçindeki kanserli yanını görmüyor. Doktora gitse uyanacak, olmuyor, gitmiyor. Ne yapıyor bu sefer? Öyle yaşıyor, yaşıyor, yaşıyor. Bir gün yaşlılık düştüğü zaman, mecbur hastaneye gittiği zaman diyecekler ki 4. evre geçmiş olsun. Sana 2 ay ömür biçtik. Aynı böyledir. Allah rızası yolu. Aynı böyledir. Aynısıdır. Zaten mana zahirden destek alır. Zahir manadan destek alır. Yani anlam böyle kazanılır. Anlamak böyle meydana gelir. Başkasının idrakıyla insan yaşıyor. Başkasının haliyle yaşıyor. Bu başkasının haliyle idrakını çalmak, taklit yapmak kurtarmaz şuurun yoksa. Ama şuur varsa insan ilerliyor. Şuurla mutlu ilerliyor. Tasavvuf böyledir. Tasavvufa, gerçek tasavvufa gerçekten giren insanlar nasipli insanlardır. Erken tedavi görüyor. Niye? Zaten gelir gelmez ya Rabbi ben pişmanım dettiriyorlar. Yapmış olduğum tüm günahlara, tüm günahı yani ayıklamıyor. Yapmış olduğum bazı günahlar değil ya da işte 3-5 tane günah değil. Yapmış olduğum tüm günahlara, yani o andan evvelki tüm hayatına tövbe ettiriyorlar.
Ama şuur olduğu zaman ne oluyor? Ha, insan Allah nasip ediyor. O insanı kendine bırakmıyor. Hayır diliyor ya. Ne yapıyor? Bu günahkar olduğunu şuuruyla o çocuk yola devam ediyor. Ama ahmaklar, ama cahiller ne yapıyor? Bu şuurlara girmiyor. Direkt cezbeydi, oydu, buydu, temel şeylere kaptırıyor kendini, tamam diyor, benimkisi güzel diyor. Avama bakıyor. Avam zaten bitmiş, kanserli, kimlik Müslümanlığı bitmiş, kanserli hasta. O da kanserli, haberi yok. O biraz daha onlardan farklı ya, ondan aldanıyor. Önüne bakmıyor, iyilere bakmıyor, gerçekten nimet alanlara bakmıyor ki. Çünkü hepsi kendinde olduğuna inanıyor. Himmetliyim diyor, bilmem neyim diyor. İşte o yüzden de tedavi olmuyor. İşte erken teşhis olmayınca da olmuyor. Tedavi insan, yani tarikat zahirin aynısıdır. Bir insan kusurlu esir olduğunu idrak etmedikçe yapamaz. Olmuyor, olmayacaktı. Hiçbir zaman olmayacak. Zanla, içi boş dualarla olmaz.